Devlet memuru olan Hamid'in küçük bir çocuğu vardı. Hamid'in iş yeri müdürü onu çok sevmiş, büyük bir cömertlik yaparak yaşadığı lüks mahallede sahibi olduğu bir daireyi ona vermişti. Yine de ona ama belki bir gün bu daireye ihtiyacım olabilir deyince Hamid iyilik yapan birine nasıl kötülükle karşılık verilebilir? İstediğin zaman çıkarım dairenizden dedi. Birkaç yıl sonra müdürü Hamid'den daireyi boşaltmasını istedi. Müdürün otuz yaşından büyük bir kızı vardı. Onu istemeye biri gelmişti. Bu gencin kendine ait bir evi yoktu. Onun için kız annesinden Hamid'in evini boşaltmasını rica etti. Hamid bir ay içinde evi boşalttı ama şimdi o ne yapacaktı? Eşi bunu sorduğunda o tebessümle şimdi tevekkül vakti, dua etmemiz ve gecelerimizi ibadetle geçirmemiz gerekiyor diyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini hatırlattı. Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretleri her gece gecenin son üçte birinde kalktığında alt semaya nüzul eder de hani bana dua eden onun duasını kabul edeyim, hani benden istek isteyen istediğini vereyim, hani benden mağfiret dileyen ona mağfiret edeyim buyurur. Hamit bir ay geçmeden çalıştığı iş yerinin yanında bir ev buldu. Fiyatı uygun ve etrafı açık, havadar ve manzaralı bir yerdi. Bu sıralarda müdürün kızı umre yapmaya gitmişti. Kız Mekke'de tavaf ve sa'i yaptıktan sonra Medine'ye de uğrayacaktı. İyi kalpli kız bu kutsal beldelerde "Ya Rabbi, Hamid'e evinden daha hayırlı bir ev nasip eyle" diye hep dua etti. Belki de yapılan bu dualar ve Hamid'in gecelerini ihya etmesi, elinden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışması ev sahibi olmasının ana etmeniydi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.